Türkiye'de anayasal değişiklik Cumhurbaşkanlığı sisteminin yolunu açacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki dönem daha görevde kalmasını sağlayacak bu sistemin hayata geçirilmesi AK Parti'nin MHP ile kurduğu siyasi ittifak sonrası mümkün görünüyor.
Ülkemiz için hayır olsun. İnşallah yeni bir dönemin başlangıcı olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne AK Parti tarafından sunulan anayasa değişikliği maddelerine muhalefet partileri CHP ve HDP tek adam rejimini getireceği gerekçesiyle karşı çıktı. Fakat MHP'den destek gelince oy çoğunluğuna ulaşıldı ve maddeler Cumhurbaşkanı'nın onayına sunuldu. Erdoğan'ın onayının ardından teklife referandum yolu açıldı. Anayasa reformunda hangi maddeler yer alıyor? Öncelikle Başbakanlık ve Bakanlık Kurulu olmayacak ve yürütme görevi Cumhurbaşkanı tarafından kullanılacak. Bütçeyi de yine Cumhurbaşkanı meclise sunacak. Milletvekili sayısı 550'den 600'e çıkartılacak ve milletvekili seçilme yaşı 18'e düşürülecek. Cumhurbaşkanı şartlar yerine getirilince OHAL ilan edebilecek ve askeri mahkemeler kurulamayacak. Askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi ve askeri mahkemeler kaldırılacak. Cumhurbaşkanı yardımcılarını ve bakanları atayabilecek, ayrıca görevlerine son verebilecek. Devlet başkanının yürütme yetkisine sahip olan Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkartabilecek ve aynı zamanda başkomutanlığı da temsil edecek. Halk referandumda Cumhurbaşkanlığı sistemine evet derse 2019'a kadar şu anki sistem yürürlükte kalacak. 3 Kasım 2019'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri düzenlenecek ve ilk partili Cumhurbaşkanı görevine başlamış olacak. Fakat sandıktan hayır oyu çıkması durumunda yeni bir anayasa değişikliği paketi hazırlanmaz ve başka bir referandum düzenlenmezse şu anki mevcut sistem devam edecek.